Selam arkadaşlar, Emre Oyunda'ya hoş geldiniz. yirminci dakikadan başlatıyoruz. Çünkü e, zamanımız yetmiyor arkadaşlar. Yani on dakikalık bir zaman veriyorlar. Ba- Bandicam on dakikalık bir zaman veriyor. Arkadaşlar ben bugün vo- e, şey oynayacağız. Goley oynayacağız arkadaşlar. Ama goleyi sadece e, kendim oynamayacağım. Arkadaşımla birlikte oynayacağım arkadaşlar. Zafer Spor benim arkadaşlar. Beyazlı olan benim. Oo, Messi.
Gol lan. Gol lan.
Messi kaçırmaz onu. Messi kaçırdı. Messi.
Abi bu nasıl bir çaplıktır? Abi çaplığa gel. Oğlum o nasıl bir çaplık lan?
İnan <laughs> İnanılmaz bir şeyle kaçırdı.
Vuruşuna şey yapayım ya.
Messi. Benim Messi onu kaçırmazdı arkadaşlar şimdi. Demos.
Oğlum benimki de kaçırmaz. Mallık yaptı lan.
Bir travelam <laughs> headshot attım adama.
Oha. Çüş headshot.
Sanki Wolf Team oynuyoruz. Oğuz, bir şey sorabilir miyim senden?
Gol lan, gol lan.
Oğuz, senden bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Şey, e, sen Point Blank oynuyor musun?
Evet. Yok kanka.
Oynasana sen de.
Gerekirse oynarız lan.
Aynen arkadaşlar, Point Blank'e Oğuz'un oynamasını istiyorsanız Oğuz oynasın falan yazın yani. Sadece onu ben ikna edebilirim demeyin yani. Arkadaşım olmasına rağmen ben de bazen ikna edemiyorum. Arkadaşlar bu çar ortak, kendimin değil. Arkadaşlar.
Lan.
Woohoo! Beyler Wolf Team de geliyor. Çektik dün arkadaşlar. Ee, atacağım en yakın zamanda beyler. Hop, kaleci.
Lan. Lan.
Beyler Oğuz yani çok iyi şey çekiyor.
Lan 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 lan.
Ah be! Çok kastı beyler.
Gir artık be abi.
Ben gole ilk başladığımda adam beni beş sıfır yenmişti beyler.
Hayır.
Ondan sonra onun şey, daha YouTube kanalım yoktu. Ondan sonra adam beni sinirlendirdi. on sıfır koydum rövanşında o maçın. Adam yirmi level'dı. Şimdi yani bir elli level olmuştur. Bu çar kırk iki level arkadaşlar. Evet, Oğuz başlarsa çok.
elli level ne demek oğlum, adam şimdi adam şimdi en azından oyun bitirmiştir lan. Adam yirmi levelse oha.
Ben başlamadan önce goleye bir, bir yıl oldu. Ben goleye başlayalı bir yıl oldu. Oğuz. Yola ne bir yıl oğlum? üç ay bile olmadı.
Ben iki sene. Benimki iki la.
Oğuz'un bir sene, benim üç ay.
Ya gir artık ya.
sıfır sıfırlık maçta eşitlik var. elli dördüncü dakika.
Lan kendi adamım sandım ya.
Edson süper oynuyor arkadaşlar. üç kere geliştirdim Edson'u. Daha geliştireceğim. Biraz para biriktireceğim. Tabii ki de.
Arkadaşlar bu çar benim yan çarım. Gerçek çarım da full süper. Emre'nin de öyle. Emre'nin gerçek çarı full süper. Benimki de full süper. Ben e, kırk yedi levelim. Emre benden birazcık yüksek. elli level falan Emre.
Beyler gördünüz mü şutu? Edson'la attım. Hulk. Hulk geldi.
Oğlum ya.
Hard.
Bu, bunlar bizim yan çarlarımız arkadaşlar. Gerçek çarımıza da oynarız belki videomuzda.
Aynen arkadaşlar. Yalnız benim gerçek çar e, Robben var, Messi var, Edson var, Hulk var. E, Oğuz'da da Ronaldo var, Hulk var, Edson var. E, neydi? Kel vardı ya, Eriç var. Bir tane daha Zaint mi? Zaint neydi la?
Sen bir de Zidane Z.
Zaint diyorum. Neydi?
Oha.
Zidane.
La oğlum ya. Şey, ismi söylüyordum. Kardeş ismi söylüyordum ya.
Tamam tamam. Ama beyler yani gol şimdi güzeldi. <laughs> La S C'ye basmıyor.
Zidane Z. Arkadaşlar bizim bütün çarlarımız süper. Ee, tek yan e, üç tane e, şeyimiz var, takımımız var. Üç tane e, iki, bir takımında full ender, bir takımında full uzman, bir takımında full süper var. Ee, yani çarlarımız çok iyi genel. Ananı satam. Ha. Çarlarımız çok iyi Emre ile. Emre benden bunda biraz daha iyi oynuyor. Emre çünkü acayip şekilde PES oynuyor. Tabii ben de onda Wolf Team'de ezerim.
<laughs> E yani şimdi doğruya doğru arkadaşlar. E yani doğruya doğru arkadaşlar.
Ac- Emre PES hastası.
Beyler teki tek kit atılır pes yani.
Allah belanı vermesine. Edson atma onu Edson. Adamsın lan.
<laughs>
Hayır, hayır.
Ah be, ah be, ah be. Oğuz V S Emre. Beyler PES'in videosunu da atacağım da e, olmuyor beyler. E, şey olarak yani olmuyor. Süre yetmiyor. Oğuz e, Bandicam'dan başka şey e, video çekme şey var da on dakika mı hepsi? Oğuz.
Hepsi on dakika ya.
Tüh o kötü işte ya. Uy la döndü de.
Kardeş orada e, konuşmasaydım gol yemezdim lan.
Daha kaleci açmışım.
Oha! Lan vuramadım, Allah belanı versin. Lan görmedim ya. Allah bin türlü belanı versin. Görmedim. Aha. Gole bak be Lewandowski. Lewandowski. Lewandowski.
Oğuz.
doksan artı otuzda.
Oğuz E S C'ye bas, bir de kameraya bak.
Kameraya bakıyorum, hiçbir şey yok lan.
He, kamera şey bozuk. <laughs> Doğru ya lan, ben de kameraya bak diyorum. <laughs> Hiçbir şey yok diyor. Allah. Oğuz. Oğuz atamadı.
Hayır.
Ay be.
Beraberlik maçı işte budur yani.
Aynen beyler, adam son dakikada attı. Evet arkadaşlar, ben çarımı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu çar satılık. Oğuz kaçta diyordum ben buna?
Sen buna iki yüz falan diyordun yani. Çok iyi bir şey çünkü.
Beyler yüz elli indirim.
yüz var bence. yüz.
yüz elli indirim beyler. Bakın hepsini inceleyeceğiz. üç kere geliştirdim. beş level. Bunlara bakın. Messi kaç level'da? on iki on üç level'a gelecek. Beyler şöyle bakın. Robben on altı level'a gelecek beyler. Uzman. O yüzden fazla uzmanım yok benim. on iki level. Arkadaşlar. Bu da on iki level. Ronaldo on kaçtı ki Ronaldo? Ronaldo, Ronaldo altıya gelecek.
Beyler biz şimdi Wolf Team oynayacağız.
Beyler bu Varane yedi level.
Arkadaşlar.
on level.
Kanka.
Efendim kanka.
Ben şimdi Wolf'e giriyorum kanka, sen de gel tamam mı? Onunla da video çekeceğiz.
Tamam. dokuz level arkadaşlar. Yepes sol bek.
Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz abone olun.
Sol bek arkadaşlar. on level. Kalecimiz Hart. Bugün çok iyi oynadı beyler. on iki level. Arkadaşlar e, görüşmek Aa, özür dilerim, bir takımı daha tanıtacaktım. Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Evet, bunda fazla bir şey yok ama yine de gösterelim. Arkadaşlar bunda kendiniz yaparsınız. Hatta bu elli lira değil de yüz lira.
Lan!
Oğuz ne oldu?
Çara girmiyor. Yemin ederim çara girmiyor.
Tamam. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere bir sonraki videoda.